Merhaba arkadaşlar, ForeverGamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün yepyeni fotoğraf bölümüne daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar maç yapmayacağız ve üç tane takım kurmayı deneyeceğiz. Bakalım en güzel hangi takım olacak, yani yüz doksan yapmaya çalışacağız. üç tane takım kuracağız. Ben bir tane yanlışlıkla single player'a fotoğraf harcamıştım, almıştım. Ee, ilk, ilk e, takımımızı single player'daki taraftan kuracağız. Nasıl olsa oyun oynamayacağımızdan dolayı, sadece takım kuracağımızdan dolayı sıkıntı yok. E, dizilişi ne yapalım arkadaşlar? Şimdi çıkabilecek en güzel oyuncular hangi dizilişten çıkabilir diye düşünüyoruz. Ben hiç dört üç dört iki bir oynamadım. üç dört iki biri deneyelim. Ve üç dört iki birden kimler gelecek? Aa, kötü geldi. Ronaldo'yu almayacağım arkadaşlar çünkü şöyle bir ihtimalimiz var. Ee, önümüzdeki zamanlarda Ronaldo'nun mavi kartı, şey kartı, mor kartı, inform falan çıkabilir. O yüzden bu Ronaldo'yu almayacağım ve başka bir Ronaldo için bekleyeceğiz. Şimdilik kimi alacağız biliyor musunuz? Isco'yu alacağız. Evet, mantıklı olabilir Isco'yu almak, olur mu? Neyse biz Isco gidelim. Kimya önemlidir çünkü. Ee, şimdi yedeklerden başlayalım. Öyle bir taktik varmış. Yedeklerden başlayınca daha iyi oyuncular çıkma ihtimali varmış. Başlayalım yedeklerden. Tamam, biz La Liga takımı kuracağımızdan dolayı çok La Liga üzerine gideceğiz. Ama şimdilik kimin üzerine gidelim? Şöyle yapacağım. Ben Arfa üzerine gideceğim. Çünkü Ben Arfa'yı buraya koyarım. Hiçbir şey olmaz ya. Devam ediyoruz. Carvajal, yine Müller geldi. Yalnız Müller bayağı gelmek istiyor ama niye hep sağ taraf geliyor ya? Hep sağ bek gelip gelip duruyor. İhtiyacımız yok sağ beke de. Neyse tamam. Bale, işte bu Godin, Bale, Leno. Ee, kimi alırız buradan? Tabii ki de Bale'ı alıyoruz. Ve e, şuraya koyuyoruz. Güzel. Tamam. Buradan çok güzel bir takım yapmayı deneyeceğiz gençler. Yanlış bir dizili seçtim, seçmiş olabiliriz ama deneyeceğiz. Devam ediyoruz. Kim gelecek? Oo, işte bu işte bu yüzden ben Ronaldo seçmedim. Çünkü mavi Ronaldo çıkarma ihtimalimiz vardı. Güzel. Bir de mavi Messi çıksa efsane olmaz mı be? Ee, Aduriz'i alıyoruz. Tamam, devam ediyoruz. Güzel, fena şeyler gelmedi. Ee, kim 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 kim? Krajicova'yı alıyoruz. Dos Santos. Son üç yedek. Son üç yedekte kimler geldi? Yeşil geldi. Yeşil ihtiyacım yok ki. O değil de gençler bayağı bir sıkıntı ya şu anda. Bayağı bir sıkıntıdayız. Casillas'ı alacağım çünkü İspanyol İspanyalı oyuncular çıkarabiliriz ee, şey, şeyimize, defansımıza. Şimdi asıl asıl şeyler yeni başlıyor. Kim var burada? Messi var. Messi'yi alıyor muyuz? Yoksa başka bir Messi'yi mi bekliyoruz? Asıl soru bu. Of, Messi çıkmama ihtimali var. Evet, yok yok, Messi çıkmaz daha fazla. Çünkü yedekleri kullandık ve daha fazla Messi çıkmaz. O yüzden Messi'yi seçiyoruz. Şimdi e, Santrafor'dan kim çıkıyor? Lewandowski, Higuain. Ah, işime gelmiyor bunlar ya. Hiç işime gelmiyor biliyor musunuz? Lewandowski'yi belirli anlaştırabiliriz sol tarafta. Büyük ihtimal hybrid üzerine git gitmek zorunda kalacağız. Kim var burada? Neymar. Şimdi Reus'u üzeri Reus'u mu alıyorum, Neymar'ı mı alıyorum? Kimya mı? Ah, çok sıkıntı ya. yüz doksan yapamayacağız bu takımı. Neymar, hadi Neymar'ı aldım. Left mid. Kim geldi left mid'e? Tamam. E, Rodriguez. Bu, bu ne ya? Bu, bu ne ya? Gençler acayip berbat gidiyor şu anda ya. Vallahi acayip berbat gidiyor. Ya abi ne yapsam bilmiyorum ya. Takımın ta, çoğu ta, takımın çoğu bitti de. Ya şimdi seni alsam Of, acayip berbat. Tamam, seni alıyorum abi. Şöyle yapacağız. Sana da güzel bir çıkması lazım ama. La Liga, La Liga. İşte bu, tamam, La Liga geldi. Ama ya, ama ya. Son olarak kalecimize bakıyoruz. Berbat, berbat geldi. Ochoa'yı alıyoruz da. Of. Tamam bakalım, bu takımı en iyi yapabileceğim hale en iyi hale getirmeye çalışacağım ama pek güzel bir şey beklemiyorum bu takımdan. Gençler ya, açıkçası takım bayağı iyi bir toparladık. yüz seksen yedi yaptık. yüz doksan yapmaya çalışıyorduk takım, bayağı bir iyi toparladık ama kimyamız gördüğünüz gibi mükemmel kimyamız var. Takım da çok güzel. Ama of ya, yüz seksen yedi yakındık. Yakındık. Yeni bir takıma geçiyoruz arkadaşlar. Bu seferki takımımızdaki dizilişi daha iyi seçmemiz gerekiyor. Ee, bu diziliş fena değil açıkçası. Bu dizilişi seçebilirim. Başka ne var? Bu da olabilir. Bu da çok güzel aslında. üç dört üç de olabilir. En mantıklısı üç dört üç bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Haklısınız. Bence de üç dört üç. Evet. üç dört üçü seçtik. Güzel bir kaptan. Oo, wow, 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 wow. Şimdi gençler çok mantıklı düşünmemiz gerekiyor. Şimdi Thiago Silva'yı alırsak Ronaldo'nun mavisi çıkma ihtimali var. Neymar tekrar yüzde yüz çıkabilir. yüzde yüz demeyeyim de tekrar çıkabilir büyük ihtimal. Çünkü Thiago Silva defans oynadığından dolayı daha left wing'i seçmemiş olacağız. Ve Ronaldo tekrar çıkmış olma ihtimali olacak. Ee, bu o yüzden mavi kart olan Silva'yı alacağız. Team of the Year Silva'yı alacağız, tamam mı? Ondan sonra left wing'den seni seçeceğiz. Tekrar what? Tamam abi, sağ ol. <laughs> Taktiğim işe yaradı. O halde Mor Ronaldo'yu seçebiliriz artık. Ondan sonra right wing'e de bak Messi geliyor, izleyin. Bu. Ben Di Maria'yı seçeceğim. Tamam mı? Di Maria'yı seçeceğim. Bu arada güzel bir çıkar, inanıyorum. İnanıyorum. Ya, tamam, Benzema, Benzema, Benzema'yı görmedim, üzülmüştüm, tamam. Buraya bir ara Messi çıkarmamız lazım ya. Çok güzel oraya, oraya bir Messi. Right mid. Of, berbat. Bana La Liga oyuncusu lazım abi. La Liga oyuncusu, fazla bir şey istemiyorum ya. La Liga'ya ihtiyacım var benim. Oo, güzel güzel güzel. Iniesta. Iniesta sen şu anda mükemmel oturdun biliyor musun buraya? Of of, mükemmel oldu. Seni şuraya alıyoruz, çok güzel. Iniesta sen mükemmel oldun orada biliyor musun? Şimdi center back, stoper aslında. Stoper, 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 stoper. Galiba bir hybrid, hybrid yani karışık bir takım yapmak zorunda kalacağız. Hadi bakalım. Diğer stoperimize bakıyoruz. Oh my god. Lütfen abi güzel bir oyuncu ver ya. Güzel bir oyuncu ver ya. La Liga oyuncumu da oyuncu da vermedi, bir şey vermedi. E, kaleciye bakıyoruz. Bari güzel bir kaleci ver. Tamam, fena değil. Tamam, güzel kaleci verdi de. Tek kimi alabiliriz? Mandanda'yı alalım. İki şey stoperimizle anlaşıyor. Tamam. yetmiş dört kimya, seksen sekiz e, takım gücü. Yedeklere geliyoruz. Şeylerden başlayacağım. Bunlar, bu yedeklerden başlayacağım. Hadi bakalım. Oh, Bale. İşte bu, tamam. Bale'a acayip ihtiyacım vardı. Bale'ı şuraya koyarsak mükemmel olur. İşte bu, tamam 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 tamam. Takım hala döndürebiliriz. Hala bunu çevirebiliriz, hadi. Hadi lütfen. Güzel birini ver ya. Böyle oyuncular vermesen daha iyi. Vallahi bak, verme daha iyi oluyor ya. Oo, Neymar. Neymar geldi. Çok güzel. Neymar almazsak üzücü olur. Üz üzeriz, üzeriz birbirimizi yani. Neymar alalım.
O Griezmann. Of, Griezmann da çok güzel, tamam. Griezmann'ın yerine Benzema var ama olur mu? Ben bir şey değiştiriyor mu? Düşürüyor ya Griezmann. Hadi ya lütfen bana güzel oyuncular verdi. Ben bu takımı yüz doksan yapayım gireyim. Hadi lütfen ya. Bunlar ne? Charles. Bunlar ne abi? Hadi ya. Bir tane güzel oyuncu ver bari. Birkaç tane var aslında. Bir tane yetmiyor. Birkaç tane güzel oyuncu ver bana ya. Bunlar ne? Acayip berbat şeyler gelmeye başladı gençler. Çok berbat şeyler gelmeye başladı. Of, kim alalım bari, en yüksek şeyli oyuncu alalım da gücü artar. Son oyuncu. Kimseyi vermez ki. Ben ben ne dedim? Hadi bakalım bu kadrodan bir şeyler yapabilecek miyim? Bu kadrodan da bir şeyler yapmayı deneyelim ve bakalım sonuç nasıl olacak. Yine yüz seksen yedi. Yine mi yüz seksen yedi ya? Of. Son denememiz hadi. Hadi son denememizde güzel bir şeyler yapabiliriz, inanıyorum. O zaman dört bir dört bir oynayacağız arkadaşlar. dört bir dört bir seçeceğiz. Ve bakalım kimler gelecek. dört bir dört birden Ronaldo. Tamam, kimi alalım? Kimi alalım? Ronaldo, mavi Ronaldo için mi beklesek? Yoksa çok riskli bir seçenek bu gençler. Bir de Ronaldo'nun gelmeme ihtimali var. Suarez'i alabiliriz aslında. Suarez'i alsam üzülmem. Gençler, risk alıyoruz ve mavi Ronaldo'yu bekliyoruz. Suarez gel buraya abi canım. Neymar, Ronaldo, tamam. Aslında mor Ronaldo inform Ronaldo'dan daha iyiydi ya. Buna da ihtiyacım yok ki. Of, kimi alalım? Ya abi ya. Hiç istediğim gibi gitmiyor şu anda. Hiç istediğim gibi gitmiyor. Oyuncular güzel de. Neymar'ı alsam şey yapacaksınız. Risk mi alsak gençler? Risk alıyor muyuz? Risk alıyorum. Risk, risk, risk. Risk. Benzema tamam, fena değil. Benzema'nın yerine adamımız var ama olsun, alalım, belki bir yerlerde kullanırız. Devam edelim hadi. Bale çok güzel. Hadi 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 hadi. Hadi o Ronaldo'yu vermen lazım ona, yoksa çok üzülürüm. Griezmann da. Santrafor'a ihtiyacım yok ki. Yeter artık lan. üç tane şeyim oldu. Ee, santraforum oldu. Üçü de birbirinden iyi. Hadi bana mavi şey mavi Ronaldo'yu ver. Mavi Ronaldo istiyorum ben ya. Mavi Ronaldo'ya ihtiyacım var benim. Acayip bir şekilde ihtiyacım var. Mavi Ronaldo, mavi Pogba, işte bu. Mavi Pogba. Mavi Pogba işimize yarayabilir. Neden biliyor musunuz? Mavi Pogba neden işimize yarayabilir biliyor musunuz? Bizim Benzema'mız var. Mavi Pogba işimize yarayabilir. Onun yerine başka alacak birimiz yok zaten. Ki Mavi Pogba'yı da geri çeviremeyiz. Mavi Ronaldo'ya ihtiyacım var benim ya. Abi. En azından bir kez daha Ronaldo çıkarsa alacağım bu sefer artık. Başka şansım yok yani. Son oyuncu yedeklerdeki. Yedeklerde Mavi Ronaldo çıkarsaydı işim garantiydi ya. Hadi. <laughs> Navas. Navas işimize yarayabilir. Tamam. Tamam lütfen ya. Buradan da Mavi Ronaldo çıkmazsa artık. G G. Hadi. G G Ronaldo G G oldu gençler. Lütfen lütfen yorumlarda kızmayın lütfen. Taktiksel oynamaya çalışıyorum. Tamam, Arda Arda olur. Arda çok iyi olur hatta. Buraya da Messi çıkmaz ki. Niye çıksın Messi? Uuu, wow, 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 wow. Hiçbiri işimize yaramıyor aslında aslında. Uuu, Müller. Müller geldi de. Şimdi kimyalık zaten oyuncumuz yok açıkçası. O yüzden Müller'i almak en mantıklısı olabilir. Senin seçeneğim aklıma bir şey geldi. Şöyle yaparsak e, nasıl oluyor?
Tamam, hatta şuraya da Benzema'yı koyduk mu? Allah, yanlış kişi. Değil mi? Aynen, tamam, bu şekilde güzel bir şeyler olabiliyor etrafta. Oo, burada da Bale'ımız varmış bizim. Bum. Bu, bu taraf fena gitmiyor aslında, tamam. Güzel bir şeyler ol- olacak gibi. Gençler de yüz doksan olmayacak. yüz seksen dokuz falan yapsak en azından hoş olur ya. Uuu, Varan. Varan çok iyi geldi bize şu anda burada. Varan efsane oldu, tamam. Fransa güzel oldu orada. Fransa birleşimi falan oldu. Bu şekilde de güzel bir şeyler yapabiliriz. Tamam tamam, çok güzel. Çok güzel. Kimya da önemli gençler. Kimyayı unutmamamız lazım. Ve son olarak kalecimize geliyoruz. Kalecimizden kim geliyor? Güzel bir kaleci gelsin bari derken bu ne abi ya? Kadromuz güzel olacak arkadaşlar. Bakın kadromuz çok güzel olacak ama yüz doksan olacak mı bilmiyorum. Sanmıyorum ama deneyeceğiz. Hadi bakalım. yüz seksen yedi. <laughs> Ya abi yüz seksen yedi tıkandık kaldık. Bu ne ya? Abi şu kadronun güzelliğine bakar mısınız? Şu kadronun efsaneliğine bakar mısınız ya? Full La Liga oyuncuları çıkarabilseydik aslında. Oo, keşke Ronaldo'yu alsaydım ya. Ronaldo'yu alsaydım aslında. Güzel bir şeyler olabilirdi. Niye almadı ki ben Ronaldo'yu? Defansımızda daha güzel birilerini çıkarsaydık. Defans, kaleci falan daha güzel birileri çıksaydı. Bence yapabilirdik ya. yüz seksen yedi yaptık. Hoş, güzel, tamam. Bir, iki tane mi, üç tane mi takımımız yüz seksen yedi oldu. Denedik arkadaşlar. Daha fazla böyle deneme yapmamı istiyorsanız, daha fazla takım kurmamı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Tekrardan yüz doksan gücü yapmamı dene, yapmayı denememi istiyor. Niye konuşamıyorum ben? Daha fazla takımın gücünü yüz doksan yapmamı, yapmayı denememi istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve yorumlarda da bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oha. Daily vlogumuz ne yaptı lan bizim? Az önce ben on altı K mı izlendim yoksa yanlış mı görüyorum? Bir saniye. Gözlüksüz daha da kötü görüyorum. Bekleyin. Şimdi harbi doğru görüyorum.